Merhabalar, Asar Sanat Atölyesi ücretsiz uzaktan sanat terapi eğitimlerimize bugün de evde pratik nasıl maske yapabilirsiniz bunu göstereceğiz. Bunun için özellikle geri dönüşümlü kumaşlarımızı kullanacağız. Biz kendimize şu anda seçmiş olduğumuz bir gömlek var. Bu kumaşın özellikle toz tutmaması ve yapışkan özelliği olmaması gerekiyor. Çünkü biz bu maskeleri özellikle koruma amaçlı taktığımız için kumaşlarımıza da bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hassas davranmamız gerekiyor. Öncelikle gömleğimizin bir yüzünü bıraktığımız matın üzerinde ilk etap için ölçülerini alarak kuru bir sabun yardımı ile çizgilerimizi belirleyeceğiz. Sonra makas desteğiyle bu çizgilerin üzerinden keseceğiz. Boyunu otuz altı santim olarak alıyorum. Enini yirmi santim olarak aldıktan sonra sabun yardımıyla cetvelde üzerine bırakıp çizimimi yapıyorum. Keseceğim alanı kolay bir şekilde çıkarmama yardımcı olacak bu çizim. Bir makas desteğiyle de kumaşımı çıkarıyorum. Daha önceden çıkarmış olduğum bir kumaşım vardı benim. Şu şekilde. Şimdi iç kısmını içe doğru alarak, ön yüzeyini içe doğru alarak ikiye katlıyorum. İkiye katladığım kumaşın üst kısmını bir santim olacak şekilde dışa doğru aldıktan sonra bir ütü yardımı ile katını veriyorum. Katını oluşturacağım bu şekilde. Dikim esnasında bu katlar daha pratik hareket etmemi, daha rahat dikiş yapmamı sağlayacak. Kullanacağımız kumaşın özellikle kenarlardan çok ip çıkartmaması gerekiyor. O yüzden kumaşlarınıza dikkat etmeniz lazım. Evet, bu kısmı da tekrar ütüleyerek kat izini çıkarıyorum. Buharlı bir ütü yardımıyla kat izlerimi çıkardım. Şimdi iki kattan oluşacak pilelerimi ayarlayacağım. Bunun için her iki kumaşın her iki tarafını birden katlayarak pilelerimi oluşturacağım. Daha pratik hareket etmek için toplu iğne yardımı da alabilirsiniz. Bir toplu iğne desteği ile Katlarınızı oluşturduktan sonra sabitleyebilirsiniz. Ondan sonra ütü yapabilirsiniz. Biz şimdi pratik bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Evet, bu şekilde. Her iki katımızı da oluşturduktan sonra tekrar ütü yardımı ile katlarımızı belirgin hale getiriyoruz. Kumaşımız özellikle ütü tutan bir kumaş. Her iki tarafını da sabitledikten sonra evet, bu şekilde kumaşımızı on yedi santimlik lastiklerimiz, özellikle bebe lastiği dediğimiz lastikleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kulak arkasını tahriş etmemesi gerekiyor kullandığınız lastiklerin. Bu kısımdan orta kısmı tamamen açarak orta kısma denk gelecek şekilde lastiğimizin ucunu dışarı doğru vererek tekrar katı kapatacağım. Buradan şu şekilde ve elde makine dikişi tekniğiyle dikişimi uygulayacağım. Katları üst üste denk getirecek şekilde elde makine tekniği ile dikişimi yapacağım. Lastik kısmını sabitliyorum. Şu şekilde katları size göstererek tekrar dikişimi devam edeceğim. Şöyle göstereceğim birazdan. Şu şekilde. Birçok insanın evinde makine olmama ihtimalini düşünerek ben de elde dikiş yaparak göstermek istedim. Herkes pratik bir şekilde bu maskeleri evinde yapabilir. Tekrar tekrar yıkayıp kullanabilir. Dikişimizi bu şekilde sonuna kadar devam edeceğiz dikmeye. Bittikten sonra ters çevireceğiz. Ters çevirdikten sonra maskemizi göstereceğiz. Çift kat olması file desteğini bize sunacak.
Arada herhangi bir kumaş olmasına gerek kalmadan çift kat maske ile pratik bir önlem olmuş olacak. Bu şekilde dikişimize devam ediyoruz. Tekrar bir de size göstererek devam etmek istiyorum. Anlamayan, anlamayan olursa şuradan tekrar şöyle devam ediyorum. Makinede daha pratik bir şekilde dikebilirsiniz bunu. Daha hızlı bir şekilde dikebilirsiniz. Ama dediğim gibi birçok insanın evinde makine olmama ihtimali üzerinden elde gösteriyorum bu tekniği de. Şuradan tekrar şimdi iç kısımdaki lastiğimizin diğer ucunu da şu kısmı alarak, diğer uç kısmı alarak tekrar dikişimize devam edip lastiği de uç kısma sabitleyeceğiz. Pratik, rahat yapabileceğiniz bir maske modeli ve geri dönüşümlü aynı zamanda. Şu kısmı biraz sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Birazdan ipimi koparacağım. Evet. Şu şekilde göstereyim. Ve bunu daha anlaşılır bir halde olması için daha önceden dikmiş olduğum maskelerden birini size göstereceğim bu şekilde. Evet, bu bitmiş hali. Şekilde iki çift kat halinde pratik bir maske. Kullanımı da rahat. Yüze de tam oturan bir maske. Ölçülerini tamamen birebir yaparsanız yüze tamamen oturuyor. Ama her insanın yüz ölçüsü farklıdır. O yüzden siz kendi maskenizi kendi ölçünüzde, kendi istediğiniz yüz ölçüsünde de yapabilirsiniz. Çocuklarınız için de rahat bir şekilde bu maskeleri çıkarabilirsiniz, üretebilirsiniz. Maskelerimiz hazır.